Hoş bulduk, teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, sağlıkta skandallar devam ediyor. Bu noktada yenidoğan bebek çetesi maalesef hem geçtiğimiz haftanın hem de bu haftanın sıcak konuları arasında tabii tüm Türkiye'de infial yarattı bu olumsuz durum. Bu süreç için neler söylemek lazım? Sanki görünenin çok daha üzerinde ve sadece bu 12 hastanede kalmış gibi durmuyor. Neler söylemek lazım?
Evet, çok kötü bir süreç yaşıyoruz gerçekten. Yeni doğan bebeklerimizi kaybettiğimiz ve hiç uğruna kaybettiğimiz bir süreç yaşıyoruz. Maalesef ülkenin içinde bulunduğu bugünkü 22 yıllık siyasi iktidarın sağlık hizmetlerinde getirdiği, yaşattığının bir sonucu olarak bugün 12 bebeğimizi kaybetmiş durumdayız. 19 özel hastaneden bahsediliyor, bu çeteyle bağlantısı olduğu iddia edilen. Sağlıkta dönüşüm programı neyi getirdi bugün? Sağlığı ticarileştirdi, yurttaşları bir müşteri gözüyle gören bir sağlık sistemi var. Önceki Bakan Fahrettin Koca da bilgisinde ve bu özel hastanelerden biri de geçmiş dönemin Sağlık Bakanlarından birisi. Maalesef içinde bulunduğumuz durum işte sonunda bu sağlık sisteminin çöktüğünün, çürümüşlüğünün göstergesi.
Ki buyurun.
Ama can kayıplarıyla ödemek çok acı veriyor gerçekten hepimize.
Evet. Sağlık Bakanlığı bir açıklama yapmıştı. Biz aslında bu süreci takip ediyoruz. Hani bunun soruşturması da devam ediyor. Çok önceden aslında bu konunun bilgisi varmış ama delil toplamak için bu noktada biraz daha hızlı davranmak gerekmiyor muydu? Yani delil toplanırken tabii ki bebek ölümleri ve kayıpları da devam etti. Bu noktada hızlı davranmak gerekmiyor muydu bu süreç içerisinde?
Bu konu hafife alınacak bir konu değil gerçekten. Mart 2023'ten bahsediyoruz. 18-19 aylık bir süreç geçiyor ve soruşturma devam ediyor. Yani böyle bir şey kabul edilebilir mi? 19 ayda bu ülkede neler oluyor? Bu kadar uzun süreli bir soruşturma olabilir mi? Nelerin üstü kapatılmaya çalışıldı? Ve hala iddialar özel hastanelerin çoğalması yönünde. Yani mevcut hastanelerde denetim neden yok? Neden Sağlık Bakanlığı bu denetimleri sağlıklı bir şekilde yapmıyor? Neden çekiniyorlar? Denetimleri yapamayan liyakatsiz yöneticiler oturdukları koltuklardan mı korkuyorlar acaba? Bu denetim mekanizmalarını sağlıklı işletemiyorlar. Ama burada yurttaşlarımız, bebeklerimiz, insanlarımız canıyla ödüyor bu denetimsizliği, bu insanlık dışı tutumları, bu çetelerin yaptıklarını yurttaşlarımız canıyla ödüyor, bebeklerimizle ödüyoruz bedelini. Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Neyi soruşturuyoruz? 18-19 aydır bu soruşturma bitmemiş. Tabii ki ülkemizde ne bebeğimizi koruyoruz, ne çocuğumuzu koruyoruz, ne kadınımızı koruyoruz, ne hayvanlarımızı koruyoruz. Ülkenin geldiği ve getirildiği duruma bakar mısınız?
Gerçekten içimiz yanıyor, içimiz kan ağlıyor şu an yaşadıklarımızdan ve her gün duyduklarımızdan.
Ve sağlıkta ticarileşmenin sonuçları aslında bunlar da.
Bunun bir an önce sonuçlanması gerekiyor. Kesinlikle onun sonuçları.
Evet.
Kesinlikle onun sonuçları ve hala o koltuklarda nasıl oturabiliyorlar onu anlayamıyoruz. Anlamakta zorluk çekiyoruz.
Ki çözüm için ne yapılması gerekiyor? Son birkaç cümleyle özetleyelim.
Çözüm için ne yapılması gerekiyor? Şimdi 19 tane hastanenin kapatıldığı söyleniyor. 19 hastane kapatıldı ama orada gerçekten işini ciddi anlamda yapan, insan olan sağlık çalışanı arkadaşlarımız şu an ne yapacaklar? Yüzlerce arkadaşımız işsiz kalıyor. Bu özel hastaneler şu an kapatıldı ama yarın bir gün yandaşlara tekrar ruhsatları yenilenecek mi? İsimleri mi değişecek bu sahiplerinin özel hastanelerinin? Yandaş olan insanlara tekrar bu özel hastaneler ruhsat verilerek açılması mı sağlanacak? Farklı çetelerin oluşması mı sağlanacak? Bir an önce bu özel hastanelerin kamulaştırılması lazım. Atatürk'ün başlattığı ulusal kamucu halkçı sağlık politikalarına dönülmesi lazım. Ha illa ki özel hastane diyorsanız o özel hastanelerin SGK ile anlaşmasını iptal edersiniz. Bu şekilde SGK'yı hortumlamaya çalışan insanların da önünü kesmiş olursunuz. Özel hastaneye gitmek isteyen yurttaş özel hastaneye parası varsa gider.
Sayın Uğur. Evet.
Ama bunu yapmak için de kamuda yaptığın sağlık hizmetlerini, kamu kurum ve kuruluşlarında verdiğin sağlık hizmetlerini insan onuruna yaraşır, insanca yaşam koşullarında nitelikli, parasız, ücretsiz, eşit bir şekilde vermek durumundasınız.